Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Casper Via M3 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Format atmadan önce açıklamaları okuyunuz lütfen. Önemli bilgiler var. Açıklamaları okumadan format atmayınız. Şimdi cihazımıza format atmak için cihazımızın kapalı olması gerekiyor. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz basılı tutarken. Casper yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekiyoruz ve ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Böyle bir menü gelecek. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama düğmesine basıp okeyliyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Casper Via M3 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.